Sevgili izleyicilerim merhabalar. Bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'li belediyelerin 30 Mayıs pazartesi sabahı başlattıkları koronavirüs yardım kampanyalarının hemen ardından aynı günün akşamı "Biz Bize Yeteriz Türkiye" sloganı ile devlet kampanyasını başlattı. Zorda kalan iktidarın dişe dokunur pek bir şey yapmadığı bu dönemde 3 büyük ilin CHP'li belediyeleri icraatları ile öne çıkmıştı. Muhalefet belediyelerinin bağış kampanyaları ile çözüm üreterek inisiyatifi ele geçirmiş görünmesine izin verilemezdi. Nitekim vermediler. Bu videomda CHP'li belediyelerin bağış kampanyalarının durdurulması ve kutuplaşma siyasetine ağırlık verilmesinin sebeplerini ele almaya çalışacağım. Atanan bir bakan seçilen bir yerel siyasetçiyi devlet tüzel kişiliği içinde neden görmüyor? Bu kampanyada kullandıkları "Biz bize yeteriz Türkiye" kimleri kapsıyor, kimleri kapsamıyor bu cümle? İktidar nasıl bir taşla birden fazla kuş vurmaya çalışıyor? Bu soruların yanıtlarını bulmaya çalışacağım bu videomda. İyi seyirler. İktidara geldiklerinden beri yoksul kesimlere yardım dağıtmanın politik getirilerini çok iyi kullanan AKP iktidarının böyle bir fırsatı muhalefete kaptırması olacak şey değildi zaten. Bunu biz niye daha önce başlatmadık ki diye sarayda bazı danışmanların sıkı bir azar işitmiş olmaları da muhtemeldir. Erdoğan bağış kampanyasını başlatınca muhalif belediyelerin kampanyalarının bir şekilde engellenmeye çalışacağı beklentisi zaten vardı. Güncel siyaseti okuyabilenler bunu zaten fark etmişlerdi. 1 Mart günü İstanbul Valiliğinden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağış hesaplarının bulunduğu bankalara bloke konulması konusunda bir yazı gitti. Ama AKP belediyelerinin diğer illerde başlattıkları bağış kampanyaları hesaplarına böyle bir müdahalede bulunulmadı. Ayrıca başta İsmail Ağa cemaati olmak üzere birçok tarikat ve cemaatin bu çerçevede para toplama, bağış toplama kampanyalarına da müdahale edilmedi. Hala bunlar devam ediyor. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi hesaplarında yaklaşık 6,5 milyon lira para toplanmıştı bu kısa süre içerisinde. Erdoğan bu müdahaleyi devlet içinde devlet olmanın anlamı yoktur diye açıkladı. İçişleri Bakanı Soylu ise daha da ileri giderek devlet Vali izin vermeden banka numaraları açıklayıp ben yardım topluyorum derseniz başka devlet yeni hükümet oluşturmak istiyorsunuz demektir ifadelerini kullandı. Konuşmasında devletimiz yani Cumhurbaşkanımız diyen bakan devlet demenin Cumhurbaşkanı demek olduğunu özellikle vurgulamıştı. Belediyelerin de anayasal kurumlar olarak devlet organları içerisindeki yerel idareleri oluşturduğu gerçeği yok sayılarak siyasal tabanı etkilemek amaçlı temelsiz bu şekilde bahanelere sığınıldı. Oysa konu eğer devlet olmak ve devlet adına laf söylemek olsaydı atananların sözlerini seçerek kullanmaları daha yerinde olurdu. Zira anayasaya göre halkın seçtiği bir yerel yönetici bir tek imza ile atanan ve yine aynı şekilde görevine son verilebilen bir bakandan daha az devlet sayılamazdı. Üstelik belediyelerin tüm gelir ve giderleri gibi topladıkları bağışlar da nerelerde ve nasıl kullanılıyor? Bunlar zaten devletin doğrudan denetimine açık. Bu konuda en küçük bir suistimal dahi yapsalar zaten belediyelerde sürekli ve kesintisiz denetim yapan bakanlık müfettişlerin işleri hayli kolaylaşmış olurdu, değil mi? 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 38. maddesi belediye başkanının görev ve yetkilerini sıralıyor. Bunların L bendi aynen şöyle diyor. Şartsız bağış kabul etmek. Yani belediye başkanının görevlerinden bir tanesi de bu. Yani yardım toplama kanununa göre ise öyle bir kanun var ayrıca. Burada da belediyeler bu kanuna tabi olmadıkları kanunda açıkça belirtilmiş. Yani belediyelerin herhangi bir bağış toplamak için validen veya bakanlıktan veya bir makamdan izin almaları gerekmiyor. Ve bu gerçeği, yani bu yasal düzenlemeyi de iktidardakiler elbette ki çok iyi biliyorlar. Bunun hükümet oluşturmak falan gibi bir şey olmadığını da gayet iyi biliyorlar. Ama halka bir şey söylemeleri gerekiyordu. Böyle bir açıklama yapıp geçtiler. Belediye Başkanı İmamoğlu bağış hesaplarına bloke konulması ile ilgili sorulan bir soruya bu bir akıl tutulmasıdır diye yanıt verdi. Aslında ortada bir akıl tutulması falan yok. Bilinçli bir siyasal iletişim planı uygulanıyor bu aşamada. Daha önce de sıkça başvurdukları ve kendilerince de yarar umdukları bu stratejiyi hayata geçirdiler. Ayrıştırma, kutuplaştırma, polarizasyon gibi kelimelerle açıklanan bu siyasal strateji AK Parti'nin tüm kritik eşiklerde başvurduğu bir yöntem olarak biliniyor. Her zaman istedikleri sonuçları vermese de, örneğin geçen yıl bu zamanlar yapılan yerel seçimlerde büyük şehirleri almalarına yetmese de kutuplaştırmadan daha etkili bir yöntem maalesef bilmiyorlar. Dövizin çok hızlı arttığı günlerde başlatılan dolar bozdurma kampanyaları, girişimleri biz görmüştük. Zaten mevcut işsize kısa süre içerisinde bir bunun kadar daha işsiz eklenecek. Ne yazık ki bu bekleniyor. Gerçekten de ülke ekonomik olarak çok zor durumda ve tabanda da bu sebepten dolayı kırgınlık ve kızgınlık giderek artıyor.
Tabanda tekrar kenetlenme için bir kez daha ayrıştırmacılık politikalarına ihtiyaç duyuldu ve bu yüzden devreye sokuldu bu politika. Virüs sebebiyle bir ölçüde kırılmış olan veya böyle görünen toplumsal kutuplaşmanın derhal pekiştirilmesi için yine bir iç ve dış düşman gerekiyordu ya da karşıt gerekiyordu. Dış düşman belli. Dışarıdan gelen Covid-19 virüsü. İçerideki karşıt veya düşman ise kim olacak? Burada CHP'li belediyeler ve CHP iç düşman olarak kamuoyuna sunuluyor veya karşıt olarak. Bu karşıtlara karşı verecek savaşta biz bize yeteriz sloganını benimseyenlerin elleriyle yürütülecektir bu kampanya. Peki bu kampanyayı kimler sürükleyecek? Ayrıştırmada iktidarın yanında yer alacak olan siyasal kitleler, devlet destekli sermaye ve kamu bürokrasisi kullanılacak bu aşamalarda. İktidar bu manevrası ile hem muhalefetin tabanda prim toplamasına engel olmayı hem de inisiyatifi ele geçirerek buradan siyasal rant devşirmeyi hedeflemiş gibi görünüyor. Bu tür keskin siyasal ayrıştırmalarda siyasal tabana ya benim yanımdasın ya da karşıtlara hizmet etmiş olursun duygusu veriliyor tabana ve seçmen de duygusal bir karara zorlanıyor. Kırgın bile olsa AK Parti seçmeni bugüne kadar oy verdiğim partiye böylesi zor günlerde değilse ne zaman destek olacağım dedirtilerek politik bir karar almaya itiliyor seçmen kitleleri. Bilindiği gibi birlik, beraberlik ve dayanışma kavramları onlar için biz nerede duruyorsak herkes oraya gelecek anlamında kullanılıyor. Daha önceki 15 Temmuz olaylarında gecesinde ve Beşiktaş'taki menfur terör saldırılarında birçok şehitler olmuştu. Buralarda bu sebeplerle toplanan paralar, yürütülen kampanyalarda elde edilen paraların akıbetleri sır olmuştu. Bu yüzden muhalif kesimde bir kuşku vardı. Bu yüzden muhaliflerin siyasal iktidarın bu kampanyasına destek vermeyecekleri zaten biliniyordu. Kutuplaşma için de böyle bir zemin lazımdı. Alın size yepyeni bir, onlara göre harika bir ayrıştırma planı uygulandı ve kurgulandı ve şu anda da bu plan tıkır tıkır işliyor. Bu kararı verenler de şimdi oturdukları yerden muhtemelen ellerini böyle ovuşturarak izliyorlardır. Bugünlerde yapılan bir siyasal taban yoklaması muhtemelen iktidarın desteğinin de 1-2 puan artmış olacağını gösterecektir, gösterebilir, bunu umut ediyorlar. İktidar politikalarını oluştururken hep bir taşla birden fazla kuş vurma niyetinde olmuştur. Bu yardım toplama manevrası ile de birden fazla maksatlarını gerçekleştirmeyi niyetlenmiş gibi görünüyorlar. Peki ne olabilir bu maksatları? Bana göre şunlar sayayım. Birincisi, Tabanda bir kenetlenme yaratarak az önce bahsettiğim gibi seçmen tabanın ekonomik mağduriyetleri arttıkça oy kaybettiğini iyi bilen AK Parti böylece seçmen kitlesini bir an evvel konsolide ediyor. Yani toparlaması gerekiyordu. Bu başlatılan kampanyanın bu anlamda önemli bir işlev yerine getirmesini ümit ediyorlar. İkincisi, beceriksizlik ve öngörüsüzlüklerin üstü örtülüyor. Yani dünyada pandemi başlamış ve hızla yayılırken bizim Cumhurbaşkanımızın her sabah bir kaşık dut pekmezi tavsiye ederek riskleri küçümsemesi ve devamında diğer gerekli tedbirlerin de ertelenmesi ve zamanında alınmaması eleştiriliyordu. Şimdi bu bağış manevrası ile eleştiriler büyük oranda gündemden düşürüldü. Tabanda bir kenetlenme sağlanmaya çalışıldı. Üçüncü sebep bana göre zorda olan bütçeye kısa bir nefes aldırma. Yani asıl amaç milli dayanışma ruhu olarak tarif edilse de, böyle söylense de ki bu doğru da olabilir. Ancak devletin kasası şu günlerde, bu dönemde gerçekten bomboş ve bu kampanyadan gelecek her kaç liraysa buna gerçekten çok fazla ihtiyaçları var. Nitekim yani zaten hazinenin yedek akçesi bile tüketilmişti. Ne gelse o bir kar olarak görülüyordu. Ve 3 Mart akşamı itibariyle toplanan paranın 1 milyar TL'yi geçtiği açıklandı. Fena bir para değil, Allah bereket versin. Üstelik bugünlerde para basmayı da düşünüyorlar. Dördüncüsü, kim yanımızda kim değil görelim diyor iktidar. Yani devlete iş yapıp para kazananlara bu kampanyaya katılmamayı zaten düşünemezler bunlar. Onlar zaten katılacaklardı. Fakat önemli olan ne kadar bağış yaptıkları, böylece onların sadakatleri sınanmış olacak. Ayrıca bunu kişilerin kendi işçilerine ücretsiz izne çıkartarak onları mağdur etmeleri bir yana bu kampanyaya katılarak devletin yöneticilerin gözlerine girmeye çalışıyorlar ve üstelik de bu verdikleri paraları da vergiden düşürüyorlar. Bunun dışında da kamu bürokrasi yöneticilerinin yine kendilerini atayanlara olan sadakatleri sınanmış oluyor. Zaten kamu yönetimindeki üst yönetimde gönderdikleri genelgelerle ve emirlerle alt sınırları belirlenmiş zorunlu bağış toplamaya başladılar çoktan. Şimdi zorunlu ve bağış kelimelerinin bir arada kullanılması zaten tek başına oksimoron kavramına bir örnek. Peki tercih edilen bu siyasal stratejinin bizim virüsle ulusal mücadelemize ne katkısı olacak diye sorulabilir. Siyasal ayrışmaların pandeminin yayılma hızını elbette etkilemesi veya değiştirmesi beklenemez. Ancak umulan odur ki iktidarın günden güne artan varoluş mücadelesine belki bir nebze katkı sağlaması bekleniyor. Sabır, dua ve alınan tedbirler yetmezse ne olacak peki? O zaman da artık gerisi Allah'a kalmış bir iş, kalan sağlar bizimdir diye düşünülüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Videomu beğendiyseniz paylaşmanızı, aşağıdaki beğen butonunu tıklamanızı ve eğer henüz olmadıysanız abone olmanızı öneririm. Video altına bırakacağınız yorumlar da önemlidir benim için. Hoşça kalın.